Arkadaşlar merhabalar. Stellar'a bugün aslında değineceğim. Bunun üzerinden de Aqua'ya değineceğim. Bununla ilgili tabii ki çoğu kripto paranın Tron olsun, BNB olsun, işte Huobi'nin olsun, kendi ağlarının farminglerinden bahsediyorum. Stellar'ınkini de bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu sadece size dediğim gibi bu içerik sizlere bir araç olacak. Gidin bunu yapın. Böyle güzel rakamlar kazanacaksınız vaadinde değil. Bilgi amaçlı videolarımıza yine bugün Stellar üzerinden devam edeceğiz. Hemen şöyle başlayayım. Aqua'nın arkadaşlar bundan geçmiş dönemlerde bir airdrop'u vardı. İşte 2021'den önce bir Ocak ayından önce trade işlemi falan yapanlar gibi bunun zaten videosunu paylaşmıştım. Yaklaşık 4-5 ay boyunca bize belli bir miktar Aqua verdi. En sonki Aralık ayındaki mesela Aqua'nın değeri 60 dolar değerindeydi. Gerçekten muazzamdı ki Aqua'nın da zaten yükseldiğini görmüştük, gözlemlemiştik. Bir Stellar projesidir. Yine bir airdrop olacak. Onu da bilgisini vereyim. Airdrop kısmına tıkladığınızda 15 Ocak tarihinde bir Aqua ve en az 500 Stellar eğer tutarsanız 36 ay size airdrop vereceğinden bahsediyor. Bunun için de tabii ki 15 Ocak'ta cüzdanlarınızda bu rakamların bulunması gerekiyor. Airdrop kısmından da bunu gözlemleyebilirsiniz. Şimdi Rewards kısmı var. Benim bugün aslında üzerine değindiğim. Toplam mesela 707 milyon Aqua veriliyor. İşte AMM günlük kazancı mesela burada 5 milyon. SDEX'teki günlük havuzda 2 milyon olacak şekilde burada tutmuş olduğunuz ya da likit yapmış olduğunuz farming için size Aqua veriyor. Mesela burada Aqua ile Lumen tuttuğunuzda 193.400 Aqua, AMM'de tuttuğunuzda da 483.500 Aqua, toplamda da işte 676.000 Aqua mesela veriyor. Stellar'la Aqua çiftini ya da işte Stellar'la Lapo, işte Stellar'la Doge token diye bir şey likit yaparsanız ona göre size bu havuzlardan pay veriyor, Aqua gönderiyor ve her saatte bunu gönderiyor. Bugün aslında buna değineceğim. Şimdi şöyle stellarx.com diye bir sayfamız var. AMM dediğimiz kısım, AMM'nin likit havuzu oluşturduğumuz kısımda Aqua kazanacağız bugün sizlerle. Kısacası Stellar üzerinden farming yapacağız. Şimdi burada tabii ki bir cüzdanınızın olması gerekiyor. Connect Wallet dediğinizde hem mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Hem de işte Wallet Connect ile ya da Ledger'ınız varsa bununla giriş yapabilirsiniz. Şöyle mesela giriş yaptığınızda Lobster üzerinden Connect yapabiliyorsunuz cüzdanınızı. Aynı şekilde mail adresinizle de giriş yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir çıkayım mesela. Create Account dediğinizde buraya bir mail adresi yazarsınız. Tamam mı?
Şifre belirlersiniz ve Stellar X hesabınız oluşur. Ama mevcut elinizde eğer bir cüzdan varsa Lobster'dan bağlarsınız ve o şekilde giriş yapabilirsiniz. Şöyle hemen tekrardan bir giriş yapalım. Giriş yaparken Lobster uygulaması ya da web üzerinden onay vermeniz gerekiyor. Yani Stellar X bağlanmak istiyor. Buna onay veriyor musunuz diye. Göremiyorsanız da ya da gelmediyse de Wallet Connect kısmından bağlanabilirsiniz. Ben gerekli onayı verdiğimde cüzdanıma bu şekilde erişim sağlayabiliyorum. Şimdi burada öncelikle şöyle hemen bir cüzdanımıza gelelim. Cüzdanımda benim Lumen'im var ve Aqua'm var. Ve burada mesela 34 tane Aqua birikmiş, tamam mı? Şu zamana kadar. Nasıl birikmiş onu da gösterelim hemen sizlere. Activity kısmına girdiğimde, Payments kısmına girdiğinizde 20 Aralık'ta bakın her saat kilitlemiş olduğum Stellar ve Aqua havuzundan bana burada Aqua veriyor. Her saat 0.4 0.4 mesela sürekli vermiş, görmüş olduğunuz üzere. Bunu nasıl yapabiliriz? AMM kısmına giriyoruz. Likit kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada biz bir havuz oluşturmamız lazım. Geçmişte benim oluşturmuş olduğum havuz burada. 182 mesela Stellar'a 3500 Aqua'yı ben burada ikisi eşit miktarda oluyor. O anki değerine göre. Likit yapıyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Her saatte o likit havuzundan size Aqua veriyor. Tamam mı? Bunun için de add liquid derseniz işte Stellar'la mesela neyse Aqua ise burada 34 Aqua'ya denk gelecek şekilde Stellar bana mesela likitini oluşturabilirim. Tamam mı? Şimdi benim mesela burada 141 adet Stellar'ım var. Ben bunun yaklaşık yarısını 70 diye düşünsek 60 yapacağım. 60 Stellar 1152 Aqua'ya dönüştüreyim şöyle. Swap işlemini gerçekleştireyim. Confirm diyeyim. Bu ara tabii ki Lobster'dan ben bağlandığım için Lobster uygulamama bir onay geldi. Onu onayladım. İşlemim gerçekleşti. Ne yaptım? Ben 60 Stellar sattım. 1154 Aqua'ya dönüştürdüm. Tamam mı? Burada şu an Aqua'm burada, Stellar'ım da düştü. Şimdi AMM kısmına geldiğimde, Liquid kısmına geldiğimde Add Liquidity kısmını tıklayıp burada Aqua'mı seçeceğim. 110 1188 Aqua'ya denk gelecek 61 Stellar yapıyor. Burada hemen şöyle tıklıyorum. Üzerine ekliyorum. Yine cüzdanım Lobster'daki cüzdanıma onay geliyor. Ve likitimi oluşturacağım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi oluşturmuş olduğunuz likiti arkadaşlar bakın 90'da 131 oldu mesela dolar değerinde. Oluşturmuş olduğunuz likiti Burada görebiliyorsunuz. Toplam 244 adet Stellar'ınızın 4698 adet de Aqua'nızın olduğunu görebilirsiniz. Stellar ya da Aqua'nın fiyatlarının düşmesiyle tabii ki buradaki değerler de değişir. Havuzlarda böyledir. Bunun bilgisini vereyim. Çıkmak istediğinizde Remove Liquid dersiniz. İkisini de çıkartırsınız. Bilginiz olsun. Şimdi ben bunu burada tuttukça kazanacağım. Kısacası bugün Aqua kazandık. Nasıl kazandık? Farming yaparak. StellarX üzerinde bunların tabii ki hepsinin aşağıya linklerini paylaşacağım. Stellar'ımızı ve Aqua'mızın likitini likit havuzu likit oluşturduk ve havuzda otomatik olarak katıldık ve bana burada her saat tutmuş olduğum rakama tekabül edecek şekilde havuzdaki payımı bana verecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki ben özellikle likitlere, likit havuzlara fiyatlar, piyasa ciddi anlamda düştüğünde iyi projelerin likitlerine dahil olmayı düşünüyorum. Şu an piyasa yani bir %40, %50 düştü. Daha bir %40, bir %50'nin daha düşmesi gerekiyor en dip seviyelere ulaşabilmemiz için. Tabii ki uzun vadeciler belki bunu çok düşünmez ama fiyat istikrarı şu dönemde hani düşünmek oldukça zor. Ama Aqua iyi giden bir Stellar projesi. Umarım bu şekilde de devam eder. Ben de belirli bir miktar bu şekilde likit yapıyorum. Zaten çoğu kazandığımda Aqua'nın airdrop'undan gelmişti. Bir kısmını Stellar'a dönüştürdüm. Bir kısmı da Aqua'da kaldı. Ve bu şekilde madenciliğe devam ediyorum. Geri kalanı da zaten başka projelere kaydırmıştım. Bilginiz olsun. Stellar madenciliği, farming'i bu şekilde yapılıyor. İlerleyen dönemlerde tabii ki StellarX üzerinden daha farklı kripto paralar belki eklenir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama sadece Aqua'nın yapıldığını belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.